Ömrün geçer şehrin sokaklarında.
Herkese selam. Emir Team kanalına hoş geldiniz. on sekizinci sezonun ikinci tanıtımı yayınlandı ve ikinci tanıtım büyük ilgi gördü ve büyük bir şekilde dikkat çekti. En önemli detay ise Rıza Baba gerçekten öldü mü? Evet, yeni sezona dair bilgileri bu analiz videomda sizlere anlatacağım. Öncelikle bambaşka bir sezon bizleri bekliyor. Sahnelerin kalitesinden de yapımın değiştiğini de anlarsınız. Hem fragmanlar da değişti arkadaşlar, fark ettiyseniz. Normalde fragmanlar tam ekran olurdu ama D Medya üstlendikten sonra yarım ekran oldu. Bu arada afişte ise arkadaşlar bazı oyuncular yok. Bunun sebebi ne diye soracak olan arkadaşlar için Erler film yaptığı zaman tüm oyuncular afişte yer alıyordu. Ama D Medya üstlendiği için D Medya'da arkadaşlar Dönence adlı bir dizinin de yapımcılığını yapıyor. Orada da sadece başroller var. Arka Sokaklar dizisinin afişinde de sadece başroller yer aldı. Başrol kadrosuna Hasan Deniz Yaran da dahil oldu. Yani öbür oyuncuları beklemeyin arkadaşlar. Onlar başrol değil. Evet, Arka Sokaklar bambaşka bir sezonla karşımıza çıkacak. Peki gerçekten Rıza Baba öldü mü? Tabii ki de hayır. Rıza Baba ölmedi. Her şey tamamen oyun amaçlı. Oyun amaçlı zaten senaryo kaç kere bu senaryo işlendi arkadaşlar. Birçok oyuncu da işlendi. Ve Rıza Baba'da da yeni sezon ilk bölümünde işlenecek. Rıza Baba yüzde yüz bir şekilde yaşıyor arkadaşlar. Bu sezon uyuşturucu konusu da ön planda olacak bayağı bir şekilde arkadaşlar. Bu arada Mustafa Üstündağ'ın canlandıracağı kötü karakter ise arkadaşlar mafya, uyuşturucu satan bir mafya karakterinin canlandırması bekleniliyor. Keşke şöyle cevher gibi karakterler yazsa senaristler. Gerçekten büyük ilgi görür. Belki ilerleyen zamanlarda on sekizinci sezonun ilerleyen zamanlarında öyle karakterler yazılır. Yeni sezona dair yeni bilgileri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açmanızı öneririm.